Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. 6. Gece oynayacağız. Yanımda Akın misafir olacak.
Evet arkadaşlar, çünkü benim şey çalışmıyor.
FNAF'a giremiyor, yani çalışmıyor.
Evet.
Tamam, 6. geceyi başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım.
Arkadaşlar bu arada biz FNAF editlerini siz seviyorsunuz. Bayağı izlenme geliyor. Bu şekilde devam mı edelim arkadaşlar?
Evet, onu bir de yorumlara yazın.
Hı hı.
Bu arada Akın Bonnie hareket etti. Chica hareket etti. Bonnie de hareket etti gene.
Pamir, sen bu arada FNAF 3 indirebiliyor musun?
FNAF 3 zaten yüklü bende.
Ha, tamam.
Bonnie bu arada çok yakınımda. Chica da. Yani Chica biraz uzaklaştı ama Bonnie çok yakınımda.
Tamam. Pamir, sana bir şey diyeceğim. Ben 2 dakika gelip geliyorum.
Şu an Bonnie kapımda. Gitti. Arkadaşlar benim çıkmam gerekiyor çünkü hile açmışım. Arkadaşlar Akın gelene kadar girmeyeceğim. Akın geldiğinde gireceğim. Options'tan bir şeyler var mı? Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Bir de bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Bu ne, niye ağır çekim gibi oluyor ya? Bakın hızlı yapıyorum. Bulanık oluyor. Yavaş yapıyorum. Yine bulanık oluyor. Anlamadım. Analog'dan şunları kapatalım.
Arkadaşlar Foxy'nin oyuncağı mı, Freddy'nin mi, Bonnie'nin mi yoksa Chica'nın mı? Bence Freddy.
Arkadaşlar biraz beklettim.
Akın bu arada sana bir şey demem lazım.
Ne oldu?
Ben hileleri açık unutmuşum yani yenilenmiş.
Ya oğlum ben seni var ya hala mı oynuyorsun hileli? Çık oradan. Pamir hadi çık.
Çıktım zaten çoktan, seni bekliyoruz biz.
Ha.
Tekrar giriyorum şimdi, kapattım.
Hadi baka kalalım. Hadi baka kaka. <laughs>
3, 2, 1 başladım.
Başla. Bla bla bla.
12. saat 12 başlıyor.
Pamir hiç bu arada FNAF'ın filmine gittin mi?
Hayır, niye gideyim ki?
Pamir sana bir şey diyeyim mi?
Sen gittin değil mi?
Hayır. Pamir oğlum ben direkt beğenmedim. İnşallah ikinci filmi olacak, o güzel geçecek. O iyi olacak.
İnşallah tabii. Akın, Foxy mi Bonnie?
Pamir neden beğenmedim ben biliyor musun?
Neden?
Neden? Çünkü animatronikler saldırmıyor yani.
Neden?
İnsanlara.
Neden? Ne oldu?
Neden? Neden?
Neden? Neden?
Neden?
Ya Akın şu an çok korkuyorum. Bonnie ve Chica yanlarımda. Neredeyse tabii.
Na pi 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 yim im mını mını mını.
Bir dakika, ne dedin sen?
Ne yapayım dedim.
<gasps>
Arkadaşlar Pamir'e ne yapayım dedim. Arkadaşlar Pamir'e ne yapayım dedim.
Akın şarjım çok az ve saat 2.
Şarjın kaç ki?
63. Allahu Ekber. Ezebilemece şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah.
Ne oldu lan, ne oldu yine?
Chica kapımda.
Pamir oğlum ben de direkt kapıyı kapattığımda Chica direkt gidiyordu.
Lan. Lan Bonnie'nin tarafında olan kapı kapalıymış.
O yüzden ekstra şarj gidiyormuş. <gasps>
Bu arada Bonnie şu an kapımda. Akın bu.
Hem Chica hem Bonnie kapında. Pamir senin şansın var ya ben şimdi.
Şu an Bonnie gitti, kapıyı açabilirim.
Evet hemen aç Pamir. Aç dedim sana.
Ya açtım zaten Akın. Chica kapımda. Freddy 6. kamerada.
Yani yemek yiyor.
<laughs>
Pamir oğlum adam sadece yemek yiyor. Bunun neresi komik hani? Ben anlamadım.
Akın bir tarafında Chica, bir tarafında Bonnie var. Ne yapacağım lan ben? Bonnie gitti, Chica hala burada. Freddy Chica'nın yanına gel.
Lan buradan. Lan istemiyorum.
Akın Freddy dibimde.
Pamir o zaman
Akın Freddy 4A'daki kamerada.
Pamir sen benim videomu izle bak ben nasıl jumpscare yedim orada Freddy'den. Hem de Chica'dan da jumpscare yedim.
Allahu Ekber. Ezebilemece şeytanirracim. Tövbe bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bildiği tüm dağları ediyor Pamir şu anda arkadaşlar.
Akın. Chica da kapımda, Bonnie de kapımda, Freddy dibimde.
<laughs> Pamir oğlum ayva yedin sen bence.
Akın bu arada kazandım.
<laughs>
Çünkü saat 5.
Pamir oğlu arkadaşlar bu çocuk nasıl kazanabilir?
Yes! Yes! Kazandım! Akın kazandım be. İşte budur.
120 lira 50, 120 lira 50 kuruş aldım. Yok.
50 kuruş.
Yok. Oo, çok iyi Akın.
50 kuruş mükemmel dedin ha.
Akın Akın. 120 dolarım 50 de şey penim olmuş.
He.
Akın kazandım bu arada da. Video 9 dakikalık oldu. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Videoyu bitiriyorum.
Ben de mi denesem acaba?
Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil tuşunu da açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye bye.